Evet arkadaşlar, kardeşiniz Berkay ve Kanbur ailesi. İnşallah görüntü bozulmamıştır. Şöyle bakayım. Tamam, iyi ya. Evet arkadaşlar, bugün annemle balkondayız.
Merhaba.
Ne yapıyoruz bugün? Nesli pazarda alışverişte arkadaşlar. Biz de şimdi
Karışık.
toprağımızı hazırlıyoruz. Çünkü İstanbul'daki evin bu çiçeklerini, böceklerini yaza hazırlamamız lazım. O yüzden gübreli toprak, bahçe toprağıyla birleştiriyoruz.
Elimizde bir şey yok.
Ha? Ne?
Eldiven.
Ya entel miyiz biz anne ya?
Ne
Biz entel miyiz? Ne eldivenle toprak mı karıştırılır ya? Enerjini böyle vereceksin işte. Sen daha iyi bilirsin.
Ha.
Heh, şimdi. Şimdi ne yapıyorsun? Ne ekeceksin?
Şu.
Babacığım bak, bu benim video oynadığım boyu.
Evet babacığım. Aç oyna.
Ya bak, bu şarkı benim kanalım.
Tamam. Harikasın babam.
Evet. Bu çok güzel. Bunun ismini söyleyemez. Splenter mi? Splenter mi?
<laughs> Teyzem şey yapıyor bayağı ya. Biliyor bunları.
Bu çok güzel bir şey.
Şuna da doldurayım.
Yok şuna değil. Şuna.
Tamam.
Bunu bir tanesini koyacağım.
Evet arkadaşlar, böyle çiçek böcek oynamak, büyütmek güzel. Birazdan göstereceğim size bu balkondaki şeyleri de. Başka? Şuna mı?
Yok. Bunu ekelim.
Evet, şimdi şey ekiyoruz. Neydi bu?
Söyleyemiyorum.
Kaktüs. Kaktüs.
Yok. Bir şey. Süpüle. Bir şey.
Şimdi diyecekler ki ismini söyleyemediğiniz şeyleri ekiyorsunuz diyecekler. Bizi topa tutacaklar.
Ya bu meşhur şimdi. Çok moda. Çok da güzel. Tamam. Şuraya birazcık koy. Tamam. Ay inşallah bunlar güzel güzel tutar ya.
Tutar. Aşkla yapıyoruz. Aşkla. Evet. Tamam.
Şunu ekelim mi diyorsun?
Evet. Bir şey olursa tutar değil mi o?
Tutar.
Çevir.
Bugün sen de. Ay, Mıstık sen de keyif alıyorsun çiçekten.
Daha yapma olmaz mı ya? Apo kardeşim öğretiyor bana.
Hmm.
Batmanlı Apo var ya. Seninle Almanya'ya gelecek olan.
Hmm.
O öğretiyor bana.
Hmm.
Arıyorum onu. Özellikle o şimdi izleyecek bu videoyu da.
Hmm. Bu da tutar.
Apo diyorum bunu nasıl yapacağım? Şeyi o öğretti bana bak. Tohumdan.
Ha.
O bahçesine Batman'da neler yapıyor? Salatalıklar, şeyler, ceviz ağaçları bakıyor. İşte bu ya. Bak. Hepsi hazır, gördün mü?
Tamam.
Evet arkadaşlar, vallahi süper. Şimdi bunu nereye koyalım?
Şunları verdi. Ha, onu.
Can suyu vermemiz lazım değil mi bir de?
Evet. Şuraya koyabilirsin.
Ama
Bu tarafını çevir. Heh.
bu şimdi böyle gidecek. Sen hiç şey yapmamışsın ki çubuklu mubuklu. Bu böyle dümdüz gitmesi lazım. Seninkiler hep yana gidiyor. O da aşağı gidecek şimdi.
Benimkiler özgür büyüyor.
Evet. Dur kameraya dikkat et.
Şunu da şöyle. Ah, balkonu nasıl kirletti.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, size şunu göstereceğim şimdi. Şunu alıyorum.
Şunları almadım.
Evet. Evet anne. Nasıl bakıyoruz çiçeklerine?
Süper. Çok güzel çiçeklerime bakar mısınız ya?
Bakın arkadaşlar. Burada inanılmaz bir güzellikler var. Bunların isimleri neydi?
Sardunya.
Sardunyalar. Havada bu şekilde. Gördüğünüz gibi güzel de güneş alıyor. Şurada begonvilimiz var. Begonvil alıyor başını gidiyor arkadaşlar.
Şunlara bak, şunlara.
Bakın. Şimdi bunları güzelce suladık.
Şöyle böyle.
Topraklarını şey yaptık. Şimdi şu sardunyayı da ektik ama şu böyle gidecek. Şunu şöyle yapmamız lazım. Şöyle yapmamız lazım ya.
Oraya böyle hani sopalar var ya.
Çubuk almamız lazım.
Ha. Şunları da koyduk ki kuşlar çok geliyor burası.
Evet arkadaşlar. Bakın bu da beyaz açmış mesela.
Onu da izledim.
Hiç haberimiz yok. Evet bakın buraya şeyi de ekti şimdi annem. Mis gibi. Buraya da ekti. Bunlara can sularını verelim de.
Tabii tabii.
Güzelce. Evet. Neler düşünüyorsun? İyi oldu mu?
Çok güzel oldu.
Şu çok güzel.
Yerleştirdi. Hangisi?
Bunun adı ne?
<laughs> Anne bilmiyor ama şey yapıyor. Şimdi bunu da arkadaşlar aldık. Bu inanılmaz güzel bir şey. Şimdi, anne tabii.
Ama kurudu mu acaba?
Şimdi ilk toprağını falan koyduk ya. Şimdi buna biraz su da koyalım.
İhmal etme.
Ya bu böyle buradan böyle pes pembe artacak bu. Valla.
Oo.
Çektim ya sana şeyde mezarın. Bir tane mezara ekmişler. Mezarı kaplamış pes pembe.
Oo.
Evet. Ne zaman gidiyoruz Kuşadası'na ya?
Cuma günü.
Kaçalım değil mi?
Kaçalım artık.
Vallahi kaçalım. Buradan Nesli'ye bir şey demek istiyor musun? Pazarda şu anda kendisi.
Diyeceğimi dedim ben. O biliyor.
Aa, verdi mi siparişi? Niye bana bir şey yok peki? Bana niye almıyorsunuz bir şey? Ama ben size alıyorum geliyorum. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Son durum böyle. Gördüğünüz üzere. Yasak masak kalktı. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.